Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu kurdu renkleyeceğiz. Böyle gördüğünüz gibi renklenmemiş ve her tarafı beyaz. Çok bekle bekletmeden başlayalım. Gerekli eşyalarımız işte şunu şöyle açayım. Şuradan veya siyah alacağız. Şuradan kapatalım. Şöyle. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi önceden boyanmış ama kirlenmiş. Siyah böyle gördüğünüz gibi çok güzel rengi var. Siyah olmasına rağmen şöyle, evet. Şu taraflarını böyle boyayacağım. Ve kuruyacak. Çok güzel olacak. Bunu arkadaşlar desendirmemizi istiyorsanız yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuradan şöyle şöyle. İsmi kaldı, bana öyle geliyor. Hayır. Kalmamış ve şuralarını da yapalım. Unutmayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi böyle. Ben şu an kurutup geliyorum. Böylece kuruyacak. Gördüğünüz gibi. Kurudu. Hiçbir şey yok. Yeniden başlayalım. Şuralara dikkat edelim. Şuralar biraz sıkıntılı.
Hı. Şöyle. Birazdan biter herhalde. Çok az kaldı. Bu arada iyi oluyor ha. Söyle, söyleme sahip olmasın da iyi oluyor. Arkadaşlar bundan sonra ben kendi videolarımı atmayacağım. Ronaldo edit videoları atacağım. Yani belki attım. Belki şuradan şöyle boyayalım. Ayaklar kalmış. Şöyle. Oh. Gördüğünüz gibi az önceki haldan bu hale geldi. Geldi. Bitmedi hala.